Narsistler kendini beğenmiş, kibirli, sürekli ilgi ve hayranlık isteyen, empati kuramayan ve çevresindekileri manipüle eden kişiler olarak tanımlanır. Ancak bu bakış açısı oldukça yüzeysel kalır. Çünkü narsistik kişilik bozukluğu bilinçli bir seçim değil, derinlerde yatan bir hayatta kalma stratejisidir. Narsist kişiliğin arkasındaki yapıyı anlamaya çalıştığımızda, bu davranışların çocukluk dönemindeki duygusal deneyimlerden kaynaklandığını ve aslında bir savunma mekanizması olduğunu görürüz. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Psikolojik araştırmalar, narsizmin çocuklukta yaşanan çelişkili deneyimlerin sonucu olarak geliştiğini ortaya koyar. Özellikle aşırı idealleştirme, yani yüceltme ile duygusal ihmalın bir arada yaşandığı çocukluk ortamları, narsistik kişilik yapısının temelini oluşturur. İlk bakışta bu iki durum çelişkili gibi görünür. Bir çocuk nasıl hem yüceltilmiş hem de ihmal edilmiş olabilir? Fakat işin özü tam da bu çelişkidedir. Narsist bireylerin büyüdüğü aile ortamlarında çocuk, bir birey olarak değil, ebeveynlerin beklentilerini yansıtan bir araç olarak görülür. Çocuğa yalnızca başarıları, güzelliği, zekası ve itaatkarlığı nedeniyle değer verilir. Sevgi koşulsuz değil, performansa bağlıdır. Bu tür aile ortamlarında büyüyen çocuklar ancak parladıkları sürece fark edilip değer görürler. Bu durum çocuğun içselleştirdiği bir mesaj haline gelir. Ancak mükemmel olursam sevilirim. Çocuk zamanla kendi değerini sadece dış dünyadan aldığı onayla ölçmeye başlar. Buna ek olarak birçok narsist birey duygusal anlamda ihmal edilmiştir. Ebeveyn fiziksel olarak oradadır ama çocuğun duygusal ihtiyaçlarına karşı duyarsızdır. Korku, üzüntü veya öfke gibi duygular görmezden gelinir ya da bastırılır. Bu duygular çoğu zaman tırnak içerisinde aşırı ya da uygunsuz olarak etiketlenir. Böyle bir ortamda büyüyen çocuk, duygularının geçersiz olduğu mesajını alır ve kendi duygusal dünyasını bastırarak hayatta kalmaya çalışır. Bu duygusal boşluk ve koşullu sevgi ortamında hayatta kalabilmek için çocuk, zamanla bir sahte benlik geliştirir. Birey kendi gerçek duygularını bastırarak dış dünyanın beklentilerine göre şekillendirdiği yapay bir kimlik oluşturur. Bu sahte benlik, çocuğun kırılgan özbenliğini koruma amacı taşır.
Dışarıdan güçlü, özel, kusursuz ve ulaşılmaz biri gibi görünürken, iç dünyasında derin bir yetersizlik ve değersizlik hissi saklıdır. Bu yüzden yetişkin narsistler en küçük eleştiride bile büyük bir tehdit algılar. Çünkü eleştiri onların tırnak içerisinde kusursuz sahte benliğine zarar verir ve çocukluklarındaki reddedilme duygusunu yeniden canlandırır. Sağlıklı bir benlik duygusunun gelişebilmesi için çocuk, duygularının ebeveyn tarafından yansıtılması gerekir. Yani çocuk üzgün olduğunda bu duygusu tanınmalı, öfkeli olduğunda anlamlandırılmalı, korktuğunda yanında olunmalıdır. Ancak narsistik eğilimlerin geliştiği aile yapılarında çocuk bu duygusal aynalamadan mahrum kalır. Bazı durumlarda çocuk, ebeveynin ruhsal ihtiyaçlarını karşılamak zorunda kalır. Buna psikolojide parentification denir. Yani çocuk, duygusal olarak olgunlaşmamış ebeveynin destekçisi, sırdaşı veya arabulucusu olur. Bu da çocukta çok erken yaşta aşırı bir sorumluluk duygusu, kontrol ihtiyacı ve zayıflığa karşı tahammülsüzlük geliştirir. Bu tür çocuklar zamanla gerçek kimliklerinden uzaklaşıp dışarıya güçlü, başarılı, soğukkanlı bir imaj sunarlar. Ancak içsel dünyalarında hala görülmek ve koşulsuzca sevilmek isteyen yaralı bir çocuk vardır. Birçok insanın kibir olarak algıladığı narsistik davranışlar aslında kırılgan bir benliğin dış dünyaya karşı geliştirdiği psikolojik bir zırhtır. Bu davranışlar narsistin gerçek ihtiyaçlarını karşılamaz. Aksine onu diğer insanlardan uzaklaştırır. Gerçek yakınlık, duygusal bağ kurma ve içtenlik sahte benlikle mümkün değildir. Narsistler içsel boşluk, yalnızlık ve anlamsızlık hissiyle mücadele ederler. Ancak bu duyguları bastırmak için geliştirdikleri savunma mekanizmaları, abartılı başarı arayışı, başkalarını küçümseme, dikkat çekme ihtiyacı onları kendi iç dünyalarından da uzaklaştırır. Peki narsistler bu bağlamda birer kurban mı? Bu sorunun yanıtı siyah beyaz değildir. Bir yandan narsist bireyler, çoğunlukla kendi seçimleri olmayan bir çocukluk ortamında duygusal ihmalin ve koşullu sevginin kurbanı olmuşlardır. Bu nedenle onlara bir noktaya kadar empatiyle yaklaşmak mümkündür. Öte yandan yetişkin bir birey olarak narsist kişi kendi davranışlarının sorumluluğunu almak zorundadır. Özellikle başkalarına zarar verdiğinde, manipülasyon uyguladığında ya da duygusal şiddet sergilediğinde bu davranışlar mazur gösterilemez. Bu noktada empati ile sınır koymak arasındaki denge çok önemlidir.
Ancak bu anlayış kişinin kendini feda etmesini gerektirmez. Narsist bireylerle ilişki kurarken duygusal mesafe ve sağlıklı sınırlar hayati önem taşır. Narsistik yapı değiştirilebilir ama bu değişim ancak kişi kendi içsel sorunlarını fark ettiğinde ve gerçek bir dönüşüm için adım attığında mümkündür. Bu süreç zordur, zaman alır ve uzun yıllar profesyonel terapi gerektirir. Ancak narsistik yapının ardındaki tırnak içerisinde sahte benliği bırakıp bastırılmış gerçek benliğe ulaşmak, kişinin hem kendisiyle hem de başkalarıyla sağlıklı bağlar kurabilmesi için en temel adımdır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.